Bugün seninle yeni videomuza hoş geldiniz. Camide saklambaç part iki yapıyoruz. Hızlı yapmamız lazım. Çünkü bayağı da buradayız. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz var. Utku, bir de ikinci Muhammed.
Utku, Muhammed.
Çift Muhammed var.
Bu da Muhammed. Arkadaşlar az ben de öyle zaten az önce saklambaç biliyorsunuz zaten video çöp oldu az önce. <laughs> Hakan'ın annesi aradı.
<laughs> Evet.
Hemen biz hemen taş kağıt makas yapalım arkadaşlar.
Yuhu.
Geliyoruz. Arkadaşlar Hakan ebe ebelendi arkadaşlar, zaten ne yapacağını biliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarısı var bu arada. Ali Hamza'nın kolunu gördük. Evet, Ali Hamza şuradasın. Kafasını da gördük.
Aa, arkadaşlar bu arada şey yapıyoruz.
Muhammed, Muhammed, Muhammed ebeledi ya. Ali Hamza hep senin yüzünden.
Arkadaşlar ebelenenler parmak seçiyor.
Evet. Utku.
<laughs>
Ebe.
Sessiz olun gece Hakan.
Evet arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Muhammed Muhammed'i arıyoruz.
Muhammed yok arkadaşlar. Harbiden yok lan. Nerede bu çocuk? Arkadaşlar Muhammed kayıp. Muhammed gördük. Evet arkadaşlar. Muhammed geliyor. Muhammed geliyor. Muhammed ebesin. Oraya girmek yoktu.
Hayır var. Var.
O, o kapının arkasından girmek yok. Muhammed geçin, oradaki kapıyı kapat. Kapı açık. Hoca görürse kızar. Arkadaşlar Muhammed Muhammed girilmemesi yere girdi. Yanlış bir yere girdi Muhammed. O yüzden Muhammed ebe.
Evet arkadaşlar. Hayır ama bilmiyordu çocuk geçti.
Tam o zaman parmak seçeceğiz.
Tamam ben seçeyim.
Hayır oğlum.
Öyle değil.
Sen ebelenenler biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz
Ha ben ebelendim. Videoyu durdur sen.
gel bir. Evet arkadaşlar, şimdi biz videoyu durdurduk.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup hatta videoda da görünsün arkadaşlar.
Hayır hayır ya, videoyu durdur, çok uzun oluyor.
Tamam arkadaşlar. Durduruyoruz hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi parmak seçtiler. Ben de onları yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben ebelediklerimi parmak seçtiriyorlar. Ben boş seçersem ben ebe olurum. Dolu seçersem onların birinden ebe oluyor.
Hadi. Arkadaşlar hadi ben şöyle heh.
Evet arkadaşlar.
Dört parmak hangisi?
Sen de ebelendiğin için.
Evet üçümüz de şey. Boş.
Arkadaşlar yine ben ebeyim.
Ben ben bunu seçtim.
Boş. Boş. Yine ben ebeyim. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yine ben ebeyim. Devam ediyoruz. Görün. Görün.
Ali Hamza gördüm. Ali Hamza'yı gördüm. Ebe.
Ben ebeledim.
Ali ya yürü lan. Beni bildin.
Ver ben seni çekeyim.
Hayır. Utku, Utku ikinci kez bir de buraya saklanmazsın ya. Ebe. Muhammed saçını gördüm. Muhammed saçını gördüm. Ebe.
Üçümüz de bir.
Muhammed'in saçını gördüm.
Hakan, şu an Muhammed nerede onu arıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi diğer Muhammed'i arıyoruz. Çift Muhammed. Neredeydin? Ya benim yerime girmiş arkadaşlar.
Hakan sen niye dur?
Şuraya girmiş.
Parmak seçiyoruz Muhammed.
Evet arkadaşlar şimdi video duruyorum, parmak seçecekler. Evet arkadaşlar şimdi parmak seçtiler. Geliyorum. Kimler parmak seçti?
Hadi.
Yine Utku, Muhammed, Ali Hamza.
Hayır bu evet hadi.
Muhammed.
Muhammed ev arkadaşlar gel.
Hadi. Muhammed düzgün çek.
Gel.
Çek.
Muhammed bak böyle böyle çekme. Kamerayı öldürme.
Tamam Muhammed sen
Evet arkadaşlar şimdi Muhammed sayınca geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Böyle dediler bana. Allah kahretsin. Ben şu an orada birisini görüyorum. Yaklaşmak istiyorum Hakan. Sobe. Ali Hamza. Kalk. Kalk. Şöyle zoomlayayım da. <laughs> Ay. Sobe.
Ver ben çekeyim.
Bana pandik atarsın ha.
<laughs> Ya Utku malı hep aynı yere sattı. Tamam.
Şimdi parmak seçeceğiz. Videoyu durdur.
Arkadaşlar hemen videoyu durduralım.
Tamam.
Başlattın mı?
Evet arkadaşlar.
Boş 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 boş.
Lütfen boşu seç.
Bu.
Hakan.
Ya abi ben yeter ama bıktım ha ya Muhammed. Sen göreceksin oğlum. Göreceksin. Evet arkadaşlar şimdi hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yoruldum ya. Üç kere falan ebe oldum. Bu ne ya? Utku yine aynı yere mi saklandın? Çifte Muhammed. Ebe. Çifte Muhammed'e ebedik. Ha Utku ilk defa başka bir yere saklanmış. Kutlayalım. Ali Hamza'nın sesi geldi. Muhammed, Muhammed geliyor. Muhammed ayı mısın ya? Arkadaşlar elimde kamera, kamera olduğu için yapamadım. Evet arkadaşlar. İkisi de yukarıda.
Ali Hamza.
Utku Allah cezanı vermesin.
Ali Hamza ebe.
<laughs> Utku yerde.
Utku öldü arkadaşlar.
Ali Hamza da öldü. Evet arkadaşlar şimdi parmak seçtiriyorlar. Hemen geliyoruz.
Ben çekeyim ver.
Yok yok. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. üç. Oğlum bir, iki, üç.
Bu ebelemiş.
Ebeledim ya ben.
Ha bir, iki, yani bir de üç.
Hadi.
Ya oğlum korkuyorum ya.
Muhammed.
Muhammed Ebe
Hiç ebe
Ver.
arkadaşlar ilk defa.
olmadım, herkes ebe oldu.
Tamam gel. Evet arkadaşlar şimdi kamera durun hemen geliyoruz.
Şimdi saydım arkadaşlar. Utku orada. Bakın or- arkadaşlar orada yatmış. Evet. Burada birisi var mı? Bir bakalım. <laughs> Hakan Hakan. Dedi. Arkadaşlar burada birisi var mı diye kontrol ediyoruz.
Burada birisi var. Evet.
Ver, ben kameramın önünde.
Ver ben çekeyim seni.
Hayır.
Ver, ver, gel.
Yok yok.
Ver kameraman beni ver.
Oğlum dikkatli. Evet arkadaşlar. Kanka içinde bu.
<laughs> Muhammed be.
Oğlum herkese böyle tamam.
Ver.
Hala da biliyorum.
Evet arkadaşlar ben ebelerim.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar geldik. Hemen.
Boş.
Boş. Arkadaşlar hemen şöyle koyayım, Muhammed saysın. Ve birazdan sizle beraberiz.
Evet arkadaşlar gene saydım. Bakalım neredeler? Hakan.
Çanak çömlek patladı. Hakan çıkın. Beni atma orada. Herkes çıksın.
Ne olacak şimdi?
Tekrar sayacağım. Evet. Hemen gel.
Yo. Evet arkadaşlar saydım. Arkadaşlar gene üç, <laughs> Muhammed gördüm bu arada. Arkadaşlar burada ama saklandı. Evet. Hala da. <laughs> Sonra kim kaldı bak.
Ver ben çekeyim seni oğlum. Yapma mı çekiyorsun ya?
Al.
Ver. Sen geç, ben seni çekiyorum. Yukarıdan sesler geliyor. Çekeyim.
Hiç duymuyoruz beyler.
Oğlum ikisi de yukarıda yani.
Sadece Hakan.
Aha birinin kafasını gördüm ama kim?
Sadece Hakan.
Muhammed sana bir taktik vereyim mi? Şuradan çıkıp bak. Mumu bekle, ben gözleyeceğim ama sana söylemeyeceğim tabii ki de. Sen mi gideceksin? Tamam git. Yukarıdan bak herkese. Sesler.
Hakan gördüm.
Hakan.
Benim taklidimi yapıyor ya. Ali Hamza. Niye söylüyorsun abisi?
Ne? <laughs> Sana ne?
Abi bana ne ya? Benim taklidimi söyleme ya. Yürü.
Hakan ağlıyor arkadaşlar. Yoruma Hakan ağlamayın. Hakan'a biberon yazın.
Bu video beş yüz milyar trilyon katrilyon abone gelirse buradan aşağı atlayacağım.
Bir tek Utku kaldı.
<laughs> Atla geldi.
Hı hı.
Abone abone beş yüz bin.
Tamam, zengin olduk. Muhammed gidiyor. Ha. Hakan orada. Arkadaşlar biz Muhammed'i çekmiyoruz. Biz burada keyif çatıyoruz. Kamerayı aldım da. Böyle bakalım. Kim gelirse artık.
Ben de yayılayım, çek şöyle beni de.
Aha Utku da göründü.
Çok seksiyim.
Utku kameraya el salla.
Lan beni de çek, ben çok güzelim.
Arkadaşlar bu arada Muhammed'in de TikTok'u...
Kızlar bana yok söyleyemem.
Tamam.
Beni yazı, bana yazabilirsiniz kızlar.
Parmak seçin bana ne ben yapacağım. Parmak seçin.
Kalkın ben herkese bilirim bu arada.
Tamam. Arkadaşlar hemen durduruyorum. Geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi seçiyorum. Boş mu?
Boş.
Allah çarpsın boş.
Beş parmaktan boş. Arkadaşlar son tur video on dakika oldu. Abi bu sefer ben sayayım, hiç ebe olmadım.
Tamam ben sayayım. Ben Anne Utku sensin. Anne sen
Ut A, Utku saysın sonra ben sayayım.
Tamam. Tamam.
Tamam arkadaşlar durduruyorum.